Merhaba arkadaşlar, odama hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dada akımının, pardon, Dada akımı diye bir şey yok aslında. Dada bir karşıt koyuştur. Dada bir tavırdır aslında. Dada dönemini, Dada'nın önemini biraz sizlere aktaracağım arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir konu bence. 1922'li ve pardon 1916 ve 1922'li yıllara kadar hüküm sürmüş bu akım kendinden sonraki sanat akımlarına da çok öncülük yapmıştır. Mesela en basitinde hangisine örnek verebilirim? Rus konstrüktivistler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Rus konstrüktivistler Rus rejimiyle beraber artık işçi sınıfıyla özdeşleşip yeni yeni şeyler yapıyorlar. Ama işte bunların içerisinde propaganda amaçlı sanatçılar da var. Mesela El Lissitzky var. O sanatçı mesela bir tipograflarla, dadaist tipograflarla beslenerek Rus konstrüktivistine hizmet eden sanat çalışmaları meydana çıkarmış arkadaşlar. Mesela bunlardan bir çalışması var. En önemli kırmızı kamayla vur gibisinden devrimi fitilini ateşleyen tarzdan bir çalışması arkadaşlar. Dadaist tipograflarla yazılmış, rastgele yazılarla. Şimdi Dada ise hemen biraz anlatayım arkadaşlar. Dada'nın en belirgin özelliği bana göre mantık dışı olanın mantıkla sunulması. Çok enteresan. Mantık dışı olan mantıkla sunulması dedik arkadaşlar. Ama Dada tamamen bütün akımlara karşı, kendinden önceki sanat akımlarına karşı olmakla beraber kendisini de reddediyor aslında. Kendisine de karşıdır bir takım arkadaşlar. Dada'nın özünde ikili bir yaklaşım vardır arkadaşlar. Yıkıcı dürtü ve neşeli, sınırsız yaratıcılık sanatsal becerilerle ilişkin geleneksel fikirlere güçlü bir şekilde meydan okuyordu adeta. Resimsel estetiği ve sanata verilen kutsal önemi küçümsediler. Yani sanatı bir nevi aşağıladılar. Estetik olmayan, mantık dışı, kendisini yanlışlayan ve çöp gibi olan her şeyi sanat olarak kabul ettiler. Çıkış yerleri arkadaşlar Zürih ile New York'ta eş zamanlı ortaya çıkıyorlar. Buralarda en yakın şehirlerde Berlin, Hannover, Köln ve Paris'ten daha çok Dada'ya etkisi benimsendi. Tabi Dada'nın en büyük rolü 1. Dünya Savaşı'nın uzanan yolda oynadığı roldü. Dışa vurumcu sanatçılar ruhani bir yeniden doğuş getireceğine inanırken fütüristler biliyorsunuz arkadaşlar makinenin yani mekanizmanın savaş görüntüsünün karşısında heyecana kapıldılar. Dadaistler sanatın insanoğluna ihanet ettiğini düşünüyorlardı. Bu tavırdaydılar arkadaşlar.
Birinci Dünya Savaşı'nda birçok sanatçı sürgüne gönderildi. Alman yazar ve performans sanatçısı Hugo Ball İsviçre'ye gitti. Mayıs 1916'da Ball ve bir grup sürgün arkadaşı Zürih'te Cabaret Voltaire gece kulübünü açtılar. Kulüp ilk Dada performansının sergilendiği sahne oldu. Ball performans sanatının ilk şair Richards ile başladı. Grup gürültülü provokatif performanslarla tanındı. Fransızca'da tahta at anlamına gelen dada sözcüğünü uygun gördüler. Yani Dada'nın etimolojik olarak anlamı buradan geliyor arkadaşlar. Hugo Ball mekanik kostümü ile hece ve sesten oluşan ses şiirini performansına sundu. Afrika enstrümanlarından oluşan ses akışından ibaretti. Mantık dışı olanın mantıkla sunulması, toplumun her problemini mantık ve bilimle çözülebileceği düşüncesine karşı çıkan bir dadaist direnişti bu. Bellice sanatçıları Hugo Ball, Francis Picabia, Hannah Höch, Raoul Hausmann, George Grosz, Marcel Duchamp. Sanatçıların temel gayesi, temel amacı hem sosyal hem de sanatsal açıdan yeniden bir gerçeklik yaratmaya amaçlamıştır arkadaşlar. Yani umut ya da vaat yerine gerçeklik özünü yaratmaya amaçlamışlardır. Duchamp hazır pisuvarı değiştirip ya da hiç değiştirmeden direkt hazır nesne olarak sunması, endüstriyel olarak üretilen işlevsel nesneler Dada'yı ikonoklazmanın uç noktalara taşıdı. Bunların en ünlüsü sıhhi tesisat ve mühendislik firması Remote imzalı gider yeri yukarıda kalacak şekilde baş aşağı çekilmiş olarak sergilenen çeşmeydi. Bir başka sanatçı Raoul Hausmann. Dada akımı Berlin'de kendini işçi sınıfı eylemleri ve sınıfsal mücadeleyle ilişkilendiriyordu. Rastgele yan yana dizilmiş sözcükler, şiirler, fotomontajlar, hicivli karikatürler. Bakın arkadaşlar, hiciv terimini unutmayın. Hiciv yüklü göndermelerde bulunuyorlardı. İşte bunlardan sahte fotoğraflar, mantık dışı olan sözcüklerle dolu çalışmalardan ibaretti. Hausmann 1918'de Burjuva toplumunun gelenek ve değerlerine karşı çıkan hiciv nitelikli fotomontajlar üretti. Bu sanatçının en ünlü çalışmalarından birinin ismi de arkadaşlar Sanat Eleştirmeni adlı eserinde Hausmann'ın görüşlerini parayla satın alabileceğini ya da en azından etkisinin altına alabileceğini ima ederek gazetelerle adeta laf atmış ve bunu göstermek için sanat eleştirmenin boynuna bir banknot iliştirmiştir arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım beğendiniz. Görüşmek üzere.